Lan, lan, lan ne yapıyorsun be?
Ne korkutuyorsun ya?
Abi moda girmeye çalışıyorum işte.
Fatih nerede?
Ben bilmiyorum.
Ben de görmedim.
Beyler, kamufle olalım.
Önce organize olalım.
Önce Fatih'i bulalım.
Mantıklı. Hadi. Hadi. Lan ne alakası var benim ağacıma? Lan
Korkmayın lan. Benim ben.
Kanka ne yapıyorsun? Aklımız çıktı ya.
Lan zaten beş tane vardı, üç tane kaldı korkudan.
O ne ki Orhan?
Abi bu boş ver ya, bir şey değil bir şey.
Ya konuşup konuşup duruyorlar. Hadi oyalanmayın, hedefi bulacağız.
Ha tamam, hedef tahtası gibi bir şey bulacağız değil mi?
Evet evet. Ama önce buralarda arayalım.
Tamam bakalım. Fatih.
Ya yok.
Ya bu adam bunu nasıl beceriyor ya?
Ya vallahi ben de anlamadım kardeşim nasıl beceriyor.
Kesin ip vardır ip.
Ne ipi lan? Hani ip? O benim ninjalığım.
Ya kanka Ecindi gibi her yerden çıkıp durma ya.
Ya ben aslında korkmadım da işte böyle aniden inince şaşırdım yani.
Ya tamam hadi yürüyün. Yürüyün. Hadi. Osman abi sağ ol.
Kaplanlar, hedefi bulmanız üç dakika sürdü. Süreniz devam ediyor. Bir dakika. Bir, iki, üç. Dördüncü nerede?
Orhan!
Orhan!
Neredesin lan?
Orhan neredesin?
Süre doluyor.
Buradayım enişte.
Takım tamam. O zaman bir sonraki etaba hazırız. Kaplanlar, yeni oyunumuz hedefe yıldız atmaca. Hedef burada. Yıldızlar burada. Çekirge, yıldızları verelim. Hedefi on ikiden vuran oyunu kazanmış sayılacak.
Geçin geçin geçin, ne olur ne olmaz. Hazır mıyız? Hazırsak komutumla başlıyoruz. Hazır mı? At! Oo, ağaca bile gelmedi. Hazır? At! Kalk, yetişmedi bile. Hazır mısın? At! Son kaplan. Hazır mısın? At!
Ya kanka her seferinde sektirmeyi nasıl beceriyorsun acaba?
Hayır, bu başka bir kabiliyet bence ya.
Hep mi sektiriyor?
Hep.
Sekmeyeydi iyiydi. Oh! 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 Oh!
Kaplanlar. Ninja bölümünün son yarışması sis atıp kaybolmaca. Şimdi hepinize birer tane sis bombası vereceğiz. Çekirge, bombaları verelim. Benim komutumla bombaları atıp kaybolacaksınız. Hazır mısınız? Bombaları atın, kaçın!
Kaybolmadık ya.
Fatih nerede?
Bak yine.
Ya Fatih bunu nasıl yapıyor ya?
Abi bak ben ben tırsmaya başladım ya. Bu nasıl iş?
Tırsma tırsma. İptir ya. Ya ip olmasa yapamaz.
Tabii canım.
İp yok. O benim ninjalım.
Lan!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.